Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kaldığım yerden hemen devam ediyorum. Hemen ardından çekmeye başladım. Evet. Tamam. Nereye gidiyoruz? Direkt ben buradan çıkıp ha, illa oraya gideceğiz yani. İşte araba güzel bir araba. Da hız sıkıntı biraz ya. Nitro da yok. Böyle mal mal gidiyoruz. Tamam dönüyorum pampa dönüyorum. Kızın evine gideceğiz. Dümdüz yardırıyoruz. Allah! Arabayı bir kaydırayım şurada. Ben. Güzel park ettim. Evet.
So you found it all right. What do you think? You can store your ride here. Consider it your
Şöyle bir şey düşünüyorum. Götüm güzel, memem güzel yani. Tövbe tövbe. What do you think? Evet, what do you think? İşte herifimiz bu. Rice Evans. İyi, 3 tane yarış var. Şununla başlayayım. Çok sizi sıkmayayım. Ya bunlar beni geçer ya. Benim nitrom yok, bir şeyim yok. Heriflerin arabalar çikiz çikiz. Yani al işte. Nitro candır yani, candır. Ama fazla hızlı olmayınca iyi dönüyor. Böyle tak diye dönüveriyor. Böyle bakın mesela örnek. Oy! Biraz yüksek sesle konuşayım ya. Videoda ses az olacak. Lan geldiler lan. Kaçma beni, kaçarım seni. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Geçme beni, geçerim seni. Baba böyle geçerim seni işte. Biraz yüksek sesle konuşayım değil mi ya? Allah Allah. Uy. Evet. Yüksek sesle konuşuyorum. Adam olacaksın. Hıza bak hıza. 120. Ama ko. Böyle 3 tur devam ediyor. En arkada kalan eleniyor. Oh shit. Ne döndüm la. Vallahi ne döndüm ha. Oh. Oho. Ama ko.
Oh. Pizza yedim de demin. Battlefield 1942 videoları da gelebilir. Eski bir oyun ama gelebilir dedim. O yüzden gelmeyebilir ve yani bir bölümü çok uzun sürüyor. Onun yerine daha iyi bir böyle savaş oyunu videosu çekmeyi düşünüyorum. Neyse, bunu sonra düşünürüm. Minecraft Hunger Games gelecek. Sonra tarih oyunu. Ha, bunun ardından tarih, yani Roma Total War eski bir oyun. Onu çekeceğim. Şimdi Medieval Total War 2 vardı ama oyuna girmiyor. Ben yüklemedim, üşendim. Abimin bilgisayarından attık benim bilgisayara bir flash ile. Bir tane Norton antivirüs sağ olsun. Silmiş crack dosyası içindeki bir tane dosyayı. O da crack yaparken lazım. Crack yaptım, işte o dosya eksik dedi. O yüzden girmiyor. Roma Total War olacağım. Bruti'nin evi olacağım. Zaten ilk başta 3 tane klan var. Roma'nın evi. Türkçe yamasını yaptım. Videonun altında paylaşırım Türkçe yama sitesini indirme. Çok kolay zaten. Bruti'nin evi var. Kazandık bu arada. Bir de Schibi'nin evi var. Ben Bruti olacağım. Heh. Jump to safe room. Bir kaydedelim. Yes. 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 Resim. Yes. Ne yapıyoruz? Jump to safe house. Yes. Bilakis. Yes. Demin mal gibi niye çıktıysak. Bunlar işte polis şeyleri, şeysileri. 3 tane yarış kazan ve 3 tane polis kovalaması kazan diyor. Şu bir tur mu? Bir tur mu? 2 turmuş olsun. Yapıverelim. Kaç dakika? 5 dakika. 3 yarışı bitiririm. Bir tane de yeterse polis kovalamacası gösteririm. Ana 4 kişilik yarışmış le.
Şu tür mavi araba vardı bir Ford Focus olabilir. O tür arabaları sevmiyorum. Genelde şu yanımdaki gibi arabaları seviyorum. Genelde kullandığım arabaları seviyorum. Bir nitro olaydı şurada açaydık. Evet işte polis kovalamacasında mesela bu tırların altından falan geçebiliyorsunuz. Çok zevkli oluyor. Bir de o tırın odun dolu hali var. Böyle geliyorsunuz. Ön şoförün bindiği yere şöyle dokunu veriyorsunuz. Arkadan yığılıyor böyle sola sağa. Polis arabalarının üstüne. Çok güzel oluyor. Bir de o tırın altından geçebiliyorsunuz. O ayrı zevkli. Mesela yan geliyorsa, yani mesela siz düz yolunuzda ilerliyorsunuz. Böyle sola sağa dönüş var. Ve o da soldan gelip sağa devam ediyorsa yan şekilde. Siz mesela hemen altından geçin. Mesela işte burada böyle yıkıyorsunuz. Polisleri öldürmek için kullanılıyor. Ana herifler önüme geçmiş lan, benim haberim yok. İşte şey ne şey ha o tırların altından geçebiliyorsunuz ve ben geçmeyi çok seviyorum ama şu an geçmeyeceğim, risk almayacağım. Polis mesela soldan geliyor, sağda bir dönüş var. Mesela şuradaki gibi. Ben soldan giriyorum, sağdan çıkıp oradan basıp gidiyorum. Benden tabi bulamıyorlar beni tekrar bir daha. Yani polis kovalamacası yerleri çok daha güzel. Normal yarışlardan çok çok daha fazla güzel. Çok mu çok güzeliz? Oh shit. Uhu. Güzel döndüm. Güzel döndüm, güzel döndüm. Alıverelim şu yarışı hadi. Vay şerro, kısa yoldan geliyor götoş. Götoş. Pislik. Önüme çıkma. Ha! Ha! Son dakikada kaybetmek istemiyorum. I don't lose this race. Can you understand me? Fuck. Oh yeah. Kazandık. Woohoo. He he. Ho ho. Oh ho ho. 8 dakika. Oh ho ho. Ve bir şişe rum. Sen iç, gerisini halleder şeytan demişler. 4 kişilik mi? Alo! Çok sikici arabalar var. Çok çok sikici. Bunlar kesin beni sikir ya. İşte nitro candır can. Yani nitronun can olduğunu buradan anlayın. Al ulan al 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 al. Allah. Ben adamı sürteyim dedim, adam beni sürttü. Al işte, al işte ya. Hep böyle oluyor. Hı. Hı. Sesim bir yükseliyor, alçalıyor. Ben anlamadım mı? Mikrofonda bir halt var.
Allah. Oh. Oh shit my pants. Woohoo. Şu bir. Şu iki. Geliyorum. Adın ne senin? Aynes. Aynes geliyorum Aynes. Yettim Piragazi. Böyle durun işte. Durun böyle. Geçerim seni böyle. Sen de durun böyle. Yo. Aha. Ben bundan hiç hoşlanmadım ya. Tabi size gelmiyor olabilir de. Benim sesim bir artıyor bir azalıyor böyle. Oh shit. Ne oldu lan, ne oldu? Bak son dakikada yarış kaybetmeyelim. Yapmayın bunu bana çocuklar. Çocuklar bunu yapmayın çocuklar. Adamla aramızda da fark kalmadı ya. Oo. Oh. Oh ben girdim. Ben önce girdim. Ben önce girdim. Yes. Lan çık çık. Çık şuradan. Allah Allah. Allah Allah ya. Ya ben bir şey yapsam. Nasıl yapıyorduk ki onu? Aman. Ya üf, çık be. Modifiye. Şimdi çıkıp bulmam lazım da hiç uğraşamam. Ne kadar? 11 dakika. Şunu yapalım hadi bakalım. Allah! Şahsen tırstım. Gelen sesten tırstım. Evet işte polis arabası. Bunu hemen öldürmeyin. Bırakın biraz kovalasın sizi. Sonra diğer polis arabaları da gelsin. Kovalaşın böyle. Kızışmışlar. Erkekleşmişler. Evet. Burada istediğiniz yönden gidebiliyorsunuz. Oh. Bol bol yol var. Bu kırmızı işaretli olanlar bilgilendireyim. İşte polisleri öldürmek için yapılan yerler. Kule var. İnşaat alanı var. Sonra petrol var. En iyisi bence kule. Devriliyor çünkü. Aa, çok kolaymış. İki tane polis arabası. Allah.
İki tane polis arabası öldür. 2 dakika dayan. Bir de 4 dakika daha dayanmayan bir şeyler diyor. Aha da. Baba. Uş. Bir tanesi gerçekleşti galiba. Evet, gerçekleşmiş. Çabuk bitiyor yani böyle şeyler. I am cold. Tabii yani burada çabuk bitiyor. Listede ilerledikçe yarım saat falan diyor süreyi. Böyle 2 dakikada falan tutmuyor yani. Al. Al geri zekalı al. Nasıl polisiniz al. Aha da. Ha, biri geri sarıyor, biri ileri sarıyor. Lan Allah! Yakalayacaklar şimdi. Git lan. Oh, çarptı duvara. Bir dakika ya, bu fan çalışıyor mu? Çalışıyor. Neye kafasında bu bilgisayar? Bilgisayar yanmış da. Allah Allah Allah. Elimi bir çekeyim dedim, ne oldu? Ama ko. Böyle dolanıyoruz işte, polis geliyor. Ara sokaklara sapıyoruz. Oh, bir tanesi daha bitti. Aha da bir polis. Buna geçirmek istiyorum ya. Gel ulan. Siktirin gidin lan. Gel amık. Gel. Gel. Gel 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 gel. Oba. Vuramadım da neyse. Uş uf. Kaza, pis kaza. Gel sen gel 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 sen gel. Bunu kamera ayarını nasıl değiştiriyorum? Allah! Ne oluyor? Bismillah. Allah! Bir anda bir şey oldu. C'ye bastım bir ha, kamera ayarısıymış la. Ama ko. Şöyle sürelim. Arkada araba var mı? Oo, böyle daha iyiymiş. Oh yeah. Fuck. Oo, böyle fıstık gibi, çok gerçekçi. Ama ko. Hadi ya, bir bitmedin. Bir dakika var daha. Şşş. Bak ya. Vallahi mal lan bu polisler. Ben şunu açayım da. Aha da. Baba. Gir sen, gir oraya. Ha, gir. Öküz. İstediğim de buydu. Bir tane polis arabası kaldı ve 30 saniye kaldı. Şuna bir 30 saniye daha geçireyim. Bak çarpma geri zekalı, nasıl polissin sen ya? Ülkede polis varsa arabalar çekilir. Bu ne oğlum? Herkes düz yol devam ediyor.
Allah. Ah ya Rabbi ya Rabbi. Hadi 7 saniye, 5 saniye hadi. Aha da polis. Bitti işte. Bitmedi mi? Ha, şunu öldüreceğiz. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakalım. Al bakalım. Al. Hı. Oç. Dur lan, yavaş git yavaş. Daha vuracağım sana yavaş. Heh. Al amına koyayım. Bitsin artık bu çile. Oh be. Bit lan. Bit. Cool down. Bu mavi böyle dönen yerlerde saklanma yer. Allah. Ne oluyor? Ya tüküreyim. Gel lan gel. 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 Amanı. O mavi dönen yerlerde saklanma yerleri. Orada saklanıyorsunuz. Evet, biraz uzayacak bu video. 16 dakika olmuş. Olmadı. Allah Allah. Of. Araba devrilirse var ya, kurtuluş yok. 20 dakikada bitiririm olmadı. Uzarsa. Şu saklanma yerlerinin birine gidivereyim ama. Hadi bit artık sen de be. Oh be. Buradan bayağı bir para geliyor ya. Jump the safe room. Şu ne abicim? Ha, 4 dakikadan önce bitir diyormuş. Tamam. O zaman ben şu ilk polisi öldürüvereyim, bitsin. Ama ko. Gel ulan. Gel ulan. Gel ulan. Gel. Sürterim seni, duvara sürterim seni. Hemen. Hadi yandım döne döne döne. Çakala bak lan, dönüverdi o da. Ama ko. Buradan sola sapınca yok etme şeysi var. Şeysi. Şeysi, kalesi. Oha!
Öldü. Evet. Dur şurada park et. Hemen güzel park et. Şöyle yapalım. Ha, şurada saklanma yeri varmış. İyi. Vallahi varmış ha. Oba. Evet arkadaşlar, burada bitireyim. Şunu da göstereyim. Evet. Görevleri tamamladığım için. Ulan bir de total bounty varmış lan. Yani mecburen şunu da yapacağız. Artık bir dahaki bölüme bunu da yaparım. Bounty 20.000'e tamamlarım. 20.000'e tamamladıktan sonra zaten bu adamla iki tane yarış yapıyoruz. İkisini de kazanırsak seçenekler geliyor. İki tane seçenek var. İşte pardon, seçenekler geliyor. İki tane hakkınız var. Üç tanesi araba ayarlarıyla alakalı. Üç tanesi de şansınıza kalmış. Biri para veriyor. Biri polislerden yakalandığınızda, hani arabanızı ele geçirdiğinizde anahtar kullanarak onu geri alma. Biri de karşı takım oyuncusunun arabasını alma. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Flash Gaming'in bir bölümünü daha, Flash Gaming TR'nin bir bölümünün daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.